Zaman zaman biraz es versen de biz de düşünmeye fırsat bulsak, keşke biraz daha yavaş, kısa ve öz anlatsan, hatta biraz sussan dediğinizi duyar gibi. Ama gibi. Peki neden istesem de susamıyorum diye düşündüm. Ve sonuç, çünkü şu anda konuşurken mimiklerinizi, jestlerinizi ve sizi göremiyorum. Ve ne yazık ki görüyormuş gibi yapmak da şimdilik pek yapabileceğim bir şeymiş gibi durmuyor. Çoğu zaman sohbetimize herhangi bir katkısı olmasa da sırf düşüncelerimizi karşı tarafa iletebilmek için rastgele konuşuyoruz. Sonuç, kimse bizi gerçekten dinlemiyor. Çoğu insan çok fazla konuşur ve kimseyi dinlemez. İletişim sadece kelimelerin kalitesine bağlı değildir. Belirli bir zamanlamayı da gerektirir. Fikirlerimizi anlatabilmemiz, uygun sözcükleri kullanabilmemize bağlıdır. Ancak yeterli değildir. Kullandığımız bu sözcükleri dizerken nerelerde susacağımız, nerelerde mimik, jest ve beden dilimizi kullanacağımız da son derece önemlidir. Sürekli söylemeye değer bir şeylerimizin olduğunu düşünüyoruz. Ancak çalışmalar insanların ortalama %25 verimlilikle dinlediğini göstermiş. Karşımızdakini dikkate almadan konuştuğumuzda zaten dinlenebilme ihtimalimiz de azalır. Aslında sessiz kalarak saçma şeyler söyleme riskinden de kurtulmuş oluruz ama konuşma sırasında karşımızdakinin durumuna dikkat ederek sessiz kalmak ve gözlemlemek iletişimin amacına ulaşmasında ve belli sınırlarda kalmasında önemli rol oynar. Birisi size karşı bir ağır sözler sarf ettiğinde ya da istemediğiniz ya da umurunuzda olmayan şeyleri dikta etmeye çalıştığında sessiz kalmak kolay değildir. Fakat karşılıklı ağır sözler söyleyerek, tartışarak, birbirinizin ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalışmadan konuşmaya başladığınızda durum daha da kötüleşir. Bu arada az önce söylediklerimi tekrarlayabilir misiniz? Hiç sizi dinlemediğini bildiğiniz biriyle konuşmaya çalıştınız mı? Nasıl hissettiriyor? O kişinin söylediklerinizi gerçekten önemsediğini düşünmediniz değil mi? Kimler düşünmeden konuşur, kimler konuşmadan düşünüre girip de konuyu daha fazla uzatmadan. O bir hiçbir şey söylememiş gibi yazan ama aslında her şeyi söyleyen yazar. O bir modern durum komedisinin usta yazarı. O bir kısa öykünün babası. O ki aşırı tasvire boğmaz, hikayeye pat diye sokuverir insana. En sade cümlelerle günlük hayatın ayrıntılarını çözümleye çözümleye sunar. Tiyatro sanatına Martı, Vanya Dayı, Üç Kızkardeş ve Vişne Bahçesi'ni armağan eden sanatçı aynı zamanda iyi bir doktordur. Anton Pavloviç Çehov'la karşılaşan herkes içinde ister istemez daha yalın, daha doğru, daha bir kendisi olma isteği duyar. İnsanların gerçekte birbirlerini nasıl dinledikleri, birbirlerine nasıl davrandıkları ve birbirleriyle nasıl konuştuklarını mümkün olduğu kadar ifade etmeye çalışmışız. İyi seyirler.
Bırakın beni, bırakın. Ben kimseye gelişeceğim. Ne adamsınız be? Bırakın beni. Saygılar sunarım beyefendi hazretleri. Ben İlmahiyet memurunun karısı Nastasya Fyodorovna Merçutkina'yım.
Evet, ne istiyorsunuz?
İzin verin durumumu arz edeyim beyefendi hazretleri. Kocam İlmahiyet memuru Merçutkin 5 aydır evde hasta yatıyor. Geçenlerde durup dururken emekliye ayırdılar. Neyse, oldu bir kere. İzin verin durumu arz edeyim. Kocamın maaşını ilk almaya gelişimde 24 ruble 35 Kapıya eksik para verdiler. Neden diye sordum. Kocanız yardımlaşma sandığından borç para aldı. Kefilleri de var dediler. Böyle bir şey olabilir mi beyefendi hazretleri? Kocam bana sormadan nasıl borç para alabilir? Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Ben yoksul bir kadınım. Kira paralarıyla ancak geçinebiliyorum. Güçsüzüm, savunmasızım. Herkes tarafından aşağılanıyorum. Bugüne kadar kimseden tatlı bir söz işitmedim.
İzin verin dilekçenizi inceleyeyim. Dilekçenizi okudum. Buradan bir şey anlaşılmıyor. Bir şey anladıysam kör olayım. Görülüyor ki Sayın Bayan, siz yanlış yere başvurmuşsunuz. Siz en iyisi kocanızın çalıştığı daireye başvurun.
Bugüne kadar 5 ayrı makama başvurdum beyefendi hazretleri. Hiçbiri dilekçemi kabul etmedi. Ne yapacağımı şaşırdım. Tanrı ondan razı olsun. Damadım Boris Matveyeviç akıl verdi de doğruca size geldim. Anneciğim, Bay Şipukin'e başvurun. Nüfuzlu adamdır. Sorunuzu o çözer dedi. Ne olur bana yardım edin Bay Şipukin. Lütfen bana yardım edin.
Bayan Merçutkina, şu durumda yapabileceğimiz bir şey yok. Verdiğiniz dilekçe bizimle ilgili değil. Görülüyor ki yanlış yere başvurmuşsunuz. Bir kere kocanız İl Askeri Tıp Kurumu'nda görev yapmış. Oradan emekli olmuş. Bizim kuruluşumuz ise tamamıyla farklı bir kuruluş. Bir banka burası. Nasıl oluyor da anlamıyorsunuz?
Beyefendi hazretleri, kocamın hastalandığını belirten bir de doktor raporu var. Lütfen bakar mısınız?
Çok güzel, size inanıyorum ama dediğim gibi yanlış yere başvurdunuz. Bize başvurmanız ne kadar hem komik hem de tuhaf. Nasıl oluyor da kocanız nereye başvurmanız gerektiğini bilmiyor mu?
Beyefendi, onun aklının bir şey erdiği yok ki. Ancak senin işin değil, çek arabanı demesini bilir. Böyle bir kocadan ne beklenir ki zaten?
Bayan Merçutkina, demin söyledim, şimdi tekrar ediyorum. Kocanız İl Askeri Tıp Kurumu'nda görev yapmış, oradan emekli olmuş. Bizim kuruluşumuz ise tamamıyla farklı bir kuruluş, bir maliye kurumu, bir banka.
O zaman çok güzel, hepsini anlıyorum. Emredin de bana 15 ruble versinler, o kadarına da razıyım beyefendi hazretleri, lütfen verin.
Bir dakika izin verin. Durumu yeterince anlatamadım sanırım. Bayan Merçutkina, ya bize bu dilekçeyle başvurmanız, boşanma dilekçenizi mahkemeye vermek yerine bir eczaneye ya da tartı aletleri ayar kurumuna vermek gibi bir şey. Nasıl, aklınıza yattı mı şimdi?
Beyefendi hazretleri, benim gibi bir yoksula lütfen acıyınız. O kadar büyük acılar çekiyorum ki. Kocamın işten ayrılması, damadımın işsiz kalması, kira paralarıyla uğraşmam, ev işlerine koşturmam. Bir de bunlar yetmemiş gibi damadım işsiz kaldı.
Bayan Merçutkina, ben hayır, daha fazla sizinle uğraşmayacağım. Başım fır fır dönmeye başladı. Siz hem vaktinizi boş harcıyor hem de bizi boş yere boş meşgul ediyorsunuz. Hadi gidin buradan. Ne mantar kadınmış bu. Ben yönetim kurulu başkanı Şipçin olmasaydım. Hadi yeter artık, gidin. Her an karım burada olabilir. Doğrusu onu almak için gara gitmem gerekiyordu. Zavallıcık. Ne yapar şimdi orada? Of, nasıl da yorgunum. Nasıl da...
Sevgilim!
Bak tam sözün üstüne geldi.
Sevgilim! Ben geldim!
Biz de tam senden söz ediyorduk.
Nasıl? Ben yokken canın sıkılmadı ya. Sağlığın yerinde mi? Evi aramadan doğrudan buraya geldim. Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki Demedim doğrusu. Üstümü çıkarmayacağım zaten. Bir dakikalığına uğradım. Evde her şey yerli yerinde mi?
Her şey yerli yerinde de sevgilim, sen son bir haftada biraz kilo almış. Yani daha bir güzelleşmişsin. Yolculuk nasıl geçti?
Ay hiç sorma. Öyle güzel, öyle güzel geçti ki. Annemle Katya sana selam söylediler. Vasili Andreyeviç seni öpmemi istedi. Ah teyzem sana bir kavanoz reçel gönderdi. Ayrıca mektubuna cevap vermediği için de sana kızıyor. Ah Zina da seni öpmemi tembih etti. Ah neler oldu bir bilsen. Neler oldu neler. Ah zavallı Katya, zavallı Katya. Ona öyle acıyorum ki.
Sevgilim, bugün bizim bankanın jübilesi vardı. Ama sen daha giyinmemişsin, hazır değilsin.
Gerçekten mi? Jübileniz var öyle mi? Bildiğim kadarıyla toplantının ardından da bir de şölen vereceksiniz. <laughs> Bu benim de hoşuma gider. Ah, şu banka delegeleri için günlerce uğraşıp yazdığım bir başarı belgesi vardı. Onu okumadılar değil mi? Okusunlar da başarılarını öğrenelim.
Beyefendi Hazretleri, Beyefendi Hazretleri, bu paramı ne zaman alacağım?
Sevgilim.
Bana bugün para gerekli. Emredin de paramı versinler beyefendi Hazretleri.
Ya Bayan Merçutkina, demin söylediğim şeyi bak gene söylüyorum. Burası tamamıyla kocamın çalıştığı yerden farklı bir yer. Burası bir banka, bir maliye kurumu burası.
Beyefendi Hazretleri, doktor raporu yetmezse bile polis karakolundan dürüstlük raporu getireyim. Emredin de paramı versinler. Lütfen beyefendi, emredin de paramı versinler.
Tamam söyleyin, ne kadar istiyorsun söyleyin.
24 ruble 35 kopek.
Alın size 25 ruble, hadi gidin artık buradan.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sevgilim, sevgilim. Artık eve gitmem gerekir. Ama anlatacaklarımı bitirmedim ki. Şimdi bir dakikada bitirebilirim. Bir akşam Berjinskilere konuk oldum. Fena da değildi. Gecemiz oldukça neşeli geçti. Katya'nın yavuklusu Grandilevski de yanımızdaydı. O gece oturup konuştuk, dertleşip ağlaştık. Her şey yolunda gidiyordu. O gece hemen Grandilevski arayarak red yanıtını verdi. Artık annesini kavuşturdum. Annesini kurtardım. Artık her şey yolunda gidiyordu. Ve tam hemen birden çok korkmuştum.
Ya,
Çok korkmuştum.
Allah'ım.
Grandilevski orada yatıyordu. Tabancası elinde. Tam kalbinden girmiş kurşun işte şuradan. Ah zavallı Katya. Yuvarlanarak bayıldı. Grandilevski o denli korkmuştu ki. Elinden gel tuttum kaldırdım. <laughs> Çok kötüydü, çok korkmuştum. Çok fenaydı.
Beyefendi Hazretleri, kocamı tekrar işe döndürmeniz Allah'ın izniyle
Çok korktum, çok kötü geçmişti.
Ya.
beyefendi. Damadım benim siz sağ olun.
Kaldım yatıyordu.
Lütfen kocamı tekrar işe döndürün beyefendi Hazretleri.
Hayır ya, hayır.